Bugün Irak Türkmen Cephesi Başkanı ile birlikte, Sayın Hasan Turan'la birlikte Türkmen Eğitimciler ve Türkmen Öğretmenler Teşkilatı'nı ziyaret ettik. Ziyaretimizin amacı Öğretmen Günü münasebetiyle kutlamaktı. Tabii ki eğitimciler her zaman topluma çok çok önemleri var. Nesiller yetiştirmekte ve toplumun bütün kesimlerini yetiştirmeyi eğitimcilerimizin sayesindedir. İnşallah hep böyle güzel münasebetlerde, faaliyetlerde bir araya geldik. Buradan sizi vesilenizden eğitimde emek veren ve emekli olanlara sağlık, sıhhat dilemekteyiz ve görevde olan bütün eğitimcilerimize başarılar dileriz.
Geldik bugün, katıldık, paylaştık arkadaşlardan, öğretmenlerimizden, öğretmenler günleridir. Ki münasebet tabii bir yerde Ramazan ayı mübarek inşallah olacaktı. Ayın birinde. Aynı zamanda Öğretmenler Birliği'nin bayramlarıdır. Kutlarız özlerini. Bu mübarek ayda insanlarımız, milletimiz için hepsini tebrik ederiz özlerini. İnşallah kabul eder taatlarını, oruçlarını, namazlarını. Bütün tüm İslam alemine tebrik eder Ramazan ayını, özellikle Türkmen milletini. Duamız Allah'tan inşallah güç, kuvvet verecektir bize inşallah milletimiz için, memleketimiz için, Kerkük için her zaman dua ederiz. Öğretmenlerimiz adımları daha güzel adımlar olsun, öğrencilere, mekteplerimize sahip çıksın. En güzel de Türkmen eğitimimize sahip çıksınlar, öğrencilerimize. Ne mutlu bize Türkmen diye.
Bugün öğretmen günüdür. Yani öğretmen dediğimiz taban alemi bir şeydi. Eid muallim Arapça demesi. Biz de yaptık o zaman. Taban 2 gün önce yaptık o zaman. Ramazan münasebeti bizim gelecekti inşallah. Burası da öğretmen teşkilat başkanı yerde. Buradan çağrı da yapır. Bütün öğretmen Türkmenimiz var. Kerkük'te, Kerkük'ün dışarısında, obalarımızda, kasabalarımızda katılsınlar bu teşkilata. Bu teşkilatta güzel şeylerimiz var yani. Onun üzerine güzel kurslarımız var. İngilizce olsun, Türkçe olsun, Arapçası olsun. Eğitime karşı tedrib konusunda mesela devretlerimiz var. Devrat tenmiye beşeriye, devrat tedrib müderribin, devrat kadet irşad, devrat kadet idara. Burada siz o vesilenizden bunlar çağrı katılsınlar bize. Onun üzerine bizim burada öğrencilerimiz aynı yani talebelerimiz de güzel güzel kurslar açmışıq aynı da. Arapçası olsun, Türkçesi olsun, farklı farklı çeşitli şekilde kurslarımız var burada. Geldiniz, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tabii bugün Öğretmen Günü'nü kutluyoruz. Burada Türkmen Teşkilatı'nda, Eğitimciler Teşkilatı'nda, Öğretmenler Birliği'nden beraber yaptık burada bir kutlama ve biz burada bütün müfettişlere, bütün eğitimcilere, bütün mektep müdürlerine hepsine diyoruz gününüz hayırlı olsun, mübarek olsun, kutlu ve başarılar dileriz size.
İnşallah buradan bizim bu munazzamamız, yani diğer konuda teşkilatımız, burada kapımız açıktı bütün eğitimciler için. Burada güzel kurslar açırıq. 6. İptidai, yani ilkokulu sınıfları için. Hepsi həz edərik bir el bizimle çalışsınlar, gelsinler burada, hem çocuklarını yollasınlar, eğer müdürler teşvik etsinler, mektep öğrencileri hepsi gelsinler burada kurslar açsınlar. Bizim güzel işlerimiz var burada. İndi ortaokul için de açacağız inşallah Ramazandan sonra. Ve güzel işler yapırıq. Yani her vakit həz edərik bütün millet, Türkmen milleti bizimle olsun. Çünkü eğitim en iyi, en kutsal bir meslektir. Her bir vakit insanı yapar. Hem terbiye hem ta'lim, öğretim verir. Ve inşallah yani biz de amacımız odur, güzel işlere kalkağın, milletimizi razı edelim.